Merhaba, ben Esen Blake, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir pancar salatası yapacağız. Biliyorsunuz pancar şahane bir kış sebzesi. Ben bayılıyorum. Sevmeyen sevmez, hatta nefret eder. Çok da zor bir sebzedir. Ama dediğim gibi sevenler için muhteşem bir salata tarifi geliyor. Bunun için neyimiz var? Yaklaşık şu büyüklükte böyle irice bir pancar aldım ben. Ama eğer büyük boy bulamazsanız 2-3 tane orta boy ya da ufak boy pancar da bu salata için yeterli olacaktır. Benim burada rende parçasını taktığım robotum var. Hepsini robottan geçireceğiz. Elimiz falan da kirlenmeyecek. Ben doğrusu soyarken biraz kırmızılaştırdım ellerimi ama bir tane portakalım var, onun yarısını kullanacağım. Limonum var, onun da yarısını kullanacağım. Zeytinyağım var, yaklaşık bir yemek kaşığı kadar kullanacağım. Bir adet kırmızı elmam var. Karabiberim var, tuzum var, bir de ceviz içim var. Muhteşem bir salata olacak. Şimdi hızlıca nasıl yapacağımızı göstereceğim. Öncelikle pancarlarımı, daha sonra da elmalarımı hızlıca robottan geçireceğim. Sonra nasıl karıştırdığımıza devam edeceğiz. Şimdi bütün malzemelerimi rendeledim şu şekilde. Harika bir koku var, böyle toprağımsı. Elma ile beraber de tatlı, çok tatlı, güzel bir tat gelecek. Ben şimdi hepsini karıştırmak istiyorum. Şu boş kaselerimi alayım önümde duran. Şimdi bütün malzemelerimi bir kere bir karıştırma kabına alıyorum. Ben bugün pancardan mıdır niye bilmiyorum. Renkli bir kap kullanmak istedim. Şimdi bunların hepsini bunun içine döktüm. Bununla işimiz bitti. Yaklaşık soyma ve rendeleme işim 5 dakikamızı falan aldı. Şimdi bunu koydum. Buradan portakalımın yarısını kesmek istiyorum. Yarım portakalı üzerine dökeceğim. Şöyle. Bu yeterli olacak. Bir de limonum var. Önce yarım limonu koyacağım. Siz limonunuzun ekşiliğine, tatlına ya da portakalınızın ekşiliğine, tatlına göre bakabilirsiniz. Bu biraz tatlı tarafında bir salata olmalı. O yüzden çok fazla limon koymak istemiyorum. Şu şekilde bir adet limonumu da koydum. Yaklaşık bir yemek kaşığına yakın zeytinyağım var. Onu da koydum. Gelelim tuza. Bir tatlı kaşığı kadar tuz alacaktır bu. Yine siz tadına bakarak karar verebilirsiniz. Burada kırma karabiberim var. Ben pancarla karabiberi o toprağımsı tattan dolayı çok yakıştırıyorum. Hepsini koyacağım. O yüzden o da yaklaşık bir yarım çay kaşığı kadar. Burada da şu limonumu şöyle portakalımın yanına koyayım. Cevizlerim var. Onları da böyle kabaca doğrayacağım. Ve salatanın içine ekleyeceğim. Birazını da kenarda bırakmak istiyorum ki üstüne koyayım süs olarak. Tamam, bu yeterli oldu.
Tamam. Evet, gelelim salatamızın finaline. Bunlar burada dursun. Bunun dediğim gibi yarısını şuraya attım. Yarısından fazlasını hatta. Şunlar burada dursun, ufak parçalar. Bunu bir güzel karıştırmak istiyorum ve servis tabağıma alacağım. Ve salatam hazır olmuş olacak. Elma çok yakışıyor bu salataya. Eğer pancar salatası seviyorsanız başka tariflerim de var. Ben pancarı çok çok tüketiyorum ve acayip seviyorum. O yüzden bol bol pancar tarifler gelecek. Bunu böyle iyice karıştırdım ve bu salatam inanmazsınız ama hazır. Bu kadar. Pancar salatamız. Hemen şöyle güzelce servis tabağıma almak istiyorum. Ki yani bu çok çok koyu ve muhteşem bir pancar değil de böyle bordo bir pancarım olsaydı çok çok daha güzel olacaktı. Şunu da koyalım. Evet. Şunu şöyle kenara alacağım. Salatam hazır. Şimdi tadına bakacağım. Çok lezzetli olduğunu biliyorum çünkü gerçekten çok güzel kokuyor. Şu cevizlerini de üzerine koymak istiyorum. Ve voilà. Fransız restoranı işletince yapışıyor ağzıma <laughs> böyle şeyler. Evet, çatalımızı alalım ve tadına bakalım. Hazır mıyız? Bence hazırım ben. Yiye yiye doyamayacaksınız. Gerçekten böyle tarif edemiyorum. Toprak, tatlılık, tuz, biraz böyle portakalın, limonun asitliği ama onun da arkadan verdiği tatlı falan. Gerçekten çok çok güzel bir salata olmuş. Dediğim gibi pancarın mevsimi geçmeden bu salatayı mutlaka değerlendirin. Bugünlük benden bu kadar. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. Mutfağın keyfini de çıkartmayı unutmayın. Görüşürüz. Çok teşekkürler. Bay bay.